Azerbaycan'ın Karabağ zaferi vatana, Türk milletine hayırlı uğurlu olsun. Her seferinde Azerbaycan ateşkesten yana ve sorunun siyasi bir şekilde çözülmesinden yana olduğunu gösterdi. Ama her seferinde ateşkesi bozan Ermenistan oldu. Yani savaş isteyen ve çatışmaların sürmesini isteyen Ermenistan'dı. Ermenistan da bunun bedelini ağır ödedi. Güçlü Azerbaycan ordusu işgal edilmiş topraklarını işgalci Ermenistan'ın elinden bir bir aldı. En sonunda Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ve Ermenistan pes etmek zorunda kaldı. Dağlık Karabağ'da büyük bir hezimete uğrayan Ermenistan Başbakanı Paşinyan yenilgiyi kabul ettiğini duyurdu. Paşinyan, "Hepimiz için çok zor bir karar verdim. Rusya ve Azerbaycan devlet başkanları ile Karabağ Savaşı'nın sonu için anlaşma imzaladım" açıklamasında bulundu. Peki, bütün bunlar nasıl başladı? Karabağ'da Azerbaycan ordusunun başarılı operasyonları nedeniyle ülkede bulunan muhalif 17 siyasi parti Paşinyan hükümetine karşı ortak açıklama yayımladı. İktidarın Karabağ'daki çatışmalarda yetersiz kaldığı belirtilen açıklamada, telafi edilemeyen kayıpları önlemek amacıyla siyasi güçler mevcut felaket durumundan sorumlu olan Paşinyan ve hükümetinin kendi iradesiyle kargaşa olmadan görevi bırakmasını talep ediyor ifadesi kullanıldı. Muhalif partiler askeri siyasi sorunları çözebilecek acil bir yürütme organı kurulmasını da istedi. İktidarın böylesi kritik bir dönemde zayıf kaldığını vurgulanan açıklamada, Paşinyan hükümetinin bariz şekilde iç ve dış tehditlere karşı zafiyet gösterdiği kaydedildi. Açıklamada, insan ve toprak kayıpları başta Rusya ile olmak üzere müttefiklerle kusurlu ilişkiler açıkça mevcut iktidarın iflas ettiğini gösteriyor değerlendirmesinde bulunuldu. Azerbaycan ordusu Dağlık Karabağ'da 27 Eylül'de başladığı operasyonda 5 kent merkezi, 4 kasaba ve 288 civarında köyle bazı önemli tepeleri Ermenistan'ın işgalinden kurtarmıştı. Dağlık Karabağ'da büyük hezimete uğrayan Ermenistan Başbakanı Paşinyan yenilgiyi kabul ettiğini duyurdu. Paşinyan, "Hepimiz için çok zor bir karar verdim. Rusya ve Azerbaycan devlet başkanları ile Karabağ Savaşı'nın sonu için anlaşma imzaladım" açıklamasında bulundu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin konuya ilişkin açıklamada bulunarak Karabağ bölgesine barış güçlerinin konuşlandırılacağı bilgisini verdi. Putin açıklamasında tarafların mevcut askeri pozisyonlarında kalacağını belirterek ulaşım merkezlerinin açılacağını kaydetti. Rus lider yeni ateşkes anlaşmasının Dağlık Karabağ krizine her iki tarafında çıkarına olacak uzun vadeli çözüm için koşullar yaratacağını umduğunu dile getirdi. Paşinyan, Azerbaycan ve Rusya ile anlaşma imzalandığını duyurdu. Anlaşmaya göre Azerbaycan ordusu bugüne kadar işgalden kurtardığı mevkilerde kalacak. Bölgede Türk ve Rus güçler konuşlandırılacak. Ermenistan işgal altında tuttuğu 7 rayonun 5'inden hemen, ikisinden 15 gün içinde çekilecek. Ermenistan'dan Karabağ ve Azerbaycan'dan Nahçıvan'a toplam 2 koridor oluşturulacak. Paşinyan önümüzdeki günlerde bir ulusa sesleniş konuşması gerçekleştireceğini duyurdu.
Karabağ'ın sözde lideri Arayik Harutyunyan, mevcut durum göz önüne alındığında savaşı bitirmeyi kabul ediyoruz açıklamasında bulundu. Rusya Savunma Bakanlığı, Azerbaycan'la Ermenistan arasında varılan anlaşma gereği Dağlık Karabağ'a yerleştirilecek Rus barış gücü birliklerinin yola çıktığını duyurdu. Bakanlıktan yapılan açıklamada Ulyanovska Havaalanı'ndan İl-76 model askeri kargo uçaklarıyla 1960 asker, 90 zırhlı ve 380 araçtan oluşan Rus barış gücünün Dağlık Karabağ'a gönderildiği belirtildi. Merkez Askeri Bölgesi'nden 15. Motorize Birliklerin bölgeye sevk edildiği kaydedilen açıklamada Rus askeri birliklerinin tarafların anlaşmalara uyumunu izleyeceği Dağlık Karabağ'daki temas hattı ve Laçin koridoru boyunca gözlem noktaları kurulmasının planlandığı hatırlatıldı. Ermenistan'da halk, Başbakan Nikol Paşinyan'ın Azerbaycan karşısındaki mağlubiyeti kabul etmesinin ardından protesto gösterilerine başladı. Ermenistan'ın başkenti Erivan'da protestocular, Paşinyan'ın Ermenistan'ın işgal ettiği Dağlık Karabağ'da Azerbaycan karşısında yenilgiyi kabul etmesinin ardından hükümet binası önünde toplandı. Hükümet binasının camlarını kırarak içeri giren protestocular, Paşinyan ve Ermenistan aleyhine sloganlar attı. Bazı protestocular Paşinyan'ın makam odasına girerken Ermenistan Başbakanı'na istifa çağrısında bulundu. Paşinyan bir süre önce Facebook üzerinden yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullanmıştı. Hem kendim hem de hepimiz için çok zor bir karar aldım. Rusya ve Azerbaycan başkanları ile Karabağ Savaşı'nı bitirmek için bir bildiri imzaladım. Yayınlanan söz konusu açıklama benim ve halkımız için tarif edilemez şekilde acı vericidir. Rusya lideri Vladimir Putin ise televizyon yayınında yaptığı açıklamada Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya'nın Dağlık Karabağ meselesine ilişkin ortak açıklamayı kabul ettiğini bildirdi. Azerbaycan ve Ermenistan arasında bu geceden itibaren ateşkes başladı. Azerbaycan ve Ermenistan kontrol ettikleri pozisyonlarda kalacaklar diyen Putin, Dağlık Karabağ'daki temas hattı ve Karabağ'ın Ermenistan'la bağlandığı koridorda Rusya barış güçlerinin konuşlandırılacağını belirtti. Yerinden edilmişlerin ve mültecilerin Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiseri'nin kontrolünde Dağlık Karabağ ve etrafındaki bölgelere döneceğini aktaran Putin, esir ve cenazelerin değişiminin yapılacağını söyledi. Bölgenin ulaşım bağlantılarında engellerin kaldırılacağını belirten Putin, ulaşım, iletişim kontrolü Rusya Sınır Güvenlik Servisi kurumları tarafından da sağlanacak dedi. Putin, varılan anlaşmalar Dağlık Karabağ krizinin uzun vadeli ve kapsamlı çözümü için adil temelde Ermeni ve Azerbaycan halklarının çıkarları doğrultusunda gerekli koşulları oluşturacak ifadesini kullandı. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, sahadaki askeri durum nedeniyle Dağlık Karabağ'da işgali sonlandıran bildiriyi imzalamaktan başka şansının olmadığını söyledi. Paşinyan, Ermenistan'ın işgal ettiği Dağlık Karabağ'da Azerbaycan karşısında yenilgiyi kabul etmesinin ardından Facebook üzerinden canlı yayında açıklamalarda bulundu.
Ermenistan'da halkın kendisini protesto etmesini yorumlayan Paşinyan, halkı isyana sevk eden herkes adalet önüne çıkartılacak diye konuştu. Durumun istikrara kavuşmasının ardından bazı bilgileri kamuoyuyla paylaşacağını ifade eden Paşinyan, aldığım karar derinlemesine analizlere ve askeri duruma ilişkin bilgi sahibi kişilerin değerlendirmeleri temelinde alındı. Bildiriyi imzalamaktan başka şansım yoktu, dedi. Öte yandan başta başkent Erivan olmak üzere Ermenistan'da Paşinyan aleyhindeki protestolar devam ederken, daha önce hükümet binasına giren protestocular parlamento binasına da girerek Paşinyan aleyhinde sloganlar attı. Parlamento kürsüsüne çıkan bazı protestocular Karabağ'daki çatışmaların devam etmesi çağrısında bulundu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le konferans yöntemiyle görüştü. Görüşmeden sonra açıklamalarda bulunan Aliyev, bugün Azerbaycan Dağlık Karabağ ihtilafına son koyulmuştur dedi. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın anlaşmayı imzalamak zorunda kaldığını belirten Aliyev, Paşinyan'a "Ne oldu Paşinyan, Cebrail'de dans ediyordun, ne oldu?" ifadelerini kullandı. İlham Aliyev, uzun yıllar bağımsız bir devlet olarak yaşadılar ve Azerbaycan'dan bağımsızlık kazanmaları gerekiyor. Tek değil Paşinyan, ne oldu? Görünüşe göre Paşinyan'a olanlar yıllarca dillerde dolanacak. Ne oldu Paşinyan? Sen Cebrail'e gidiyordun, dans ediyordun, ne oldu? Statü cehenneme gitti, statü yok ve olmayacak dedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev zaferi ilan etti. Aliyev, bugün imzalanan anlaşmayla Ermenistan-Azerbaycan Dağlık Karabağ çatışmasına son verildiğini resmen duyurdu. Askeri kamuflajla kameraların karşısına geçen İlham Aliyev, Azerbaycan'ın Ermenistan karşısındaki tarihi zaferini ilan etti. Dağlık Karabağ'ın sözde lideri Arayik Harutyunyan'dansa itiraf geldi. Harutyunyan, çatışmalar aynı hızla devam etseydi birkaç gün içinde Karabağ'ın tamamını kaybedecektik dedi. Azerbaycan'la Ermenistan arasında Rusya'nın devreye girmesiyle imzalanan anlaşma sonrasında Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan bir son dakika açıklaması yapıldı. Bakanlık tarafından yapılan açıklamada Dağlık Karabağ bölgesinde yalnızca Rus barış gücü askerinin konuşlanacağı ifade edildi. Rusya, Ermenistan ve Azerbaycan liderlerinin Karabağ'daki çatışmaların sona erdirilmesine ilişkin vardıkları anlaşmaya istinaden Zaharova üstünde anlaşılan açıklamanın metni yayınlanınca kimsenin şüphesi kalmayacak. Ancak ben yine de Rusya Devlet Başkanı'nın sözlerini bir defa daha hatırlatmak isterim. Burada Rusya'nın barış güçlerinden bahsediyoruz dedi. Rusya Dışişleri Sözcüsü sadece mi Rus güçlerinin yerleştirileceği sorusu karşısında bu cümle bir defa daha nasıl tekrarlanır bilmiyorum. Karabağ'daki temas hattı boyunca Rusya'nın barış güçleri konuşlandırılacaktır yanıtını verdi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Azerbaycan'la Ermenistan arasında dün gece 00.00'dan itibaren ateşkesin başladığını ve bölgede Rus barış gücünün görev yapacağını açıklamıştı.
Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, dün gece Azerbaycan karşısında yenilgiye uğradıklarını kabul ettiğini ilan ederek görüşmelere başlanacağını duyurdu. Azerbaycan'ın şartlarını kabul ettiğini belirten Paşinyan'a Ermeni halkı büyük tepki gösterdi. Ermenistan'a halk mağlubiyeti kabul eden anlaşmayı imzalamasının ardından protesto gösterilerine başladı. Sokağa dökülen vatandaşlar hükümet binasını bastı. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan başarısızlığını kabul ederek istifa etmek yerine bu sefer de yenilginin hırsını halkından çıkarmaya çalıştı. Paşinyan, Erivan sokaklarına dökülen vatandaşlarını tehdit ederek protestocuların en ağır şekilde cezalandırılacağını söyledi. Ülkede dün geceden beri kaos hakimken Paşinyan yaşanan eylemler sırasında bilgisayar, saat, parfüm ve ehliyetinin çalındığını söyledi.